Evet değerli dostlar, e, Hafik Gölü'nün demografik yapısını anlattım. E, İpek Yolu üzerindeki yolculuğumuza devam ediyoruz. E, Hafik'e yaklaşık e, bir on kilometre falan mesafede kaya mezarları. İnsanların kayalara yaptıkları işçilikler, e, o dönemdeki o teknolojiyle e, yapılan şaheserler diyelim biz onlara. Yani şu anki insan mantığıyla e, anlam veremediğimiz, çözemediğimiz o kadar çok şey var ki e, her geçen gün gördüğümüz bir şeye şaşırmamak imkansız gibi bir şey. Dolayısıyla bu yolculuğumuza şu an e, kaya mezarları olan bir bölgede devam edeceğiz. Oranın da tekrar ben size demografik yapısını, insanların yaşantı şeklini, e, antik dönemdeki insanların ne amaçla, ne için kullandıklarını e, elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. E, bu kat ettiğimiz yol e, gene İpek Yolu, doğuya bağlanan bir yoldur Sivas üzerinden. E, sol tarafımızda Tödürge Gölü vardır. Buranın da çok ilginç bir yapısı vardır. E, buranın suyu sodalı bir sudur. Aynı zamanda balığı çok lezzetlidir. E, ve burada kampçıların kamp yapabileceği çok güzel alanlar bulunmaktadır. E, dolayısıyla şöyle bir gölü göstermek istiyorum ben sizlere. Burada Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nin e, kamp alanı da bulunmakta. E, zaman zaman e, burada dalışlar yapılmakta ve etkinlikler düzenlenmektedir. E, kampa merak olan, ilgisi olan arkadaşlarımızın bu bölgede kamp yapabileceği çok güzel mekanlar ve yerler vardır. Yolculuğumuza, video çok uzun tutmak istemiyorum. E, yolculuğumuza kaya mezarlarına geldikten sonra e, oranın anlatımıyla devam edeceğim değerli dostlarım. Evet sevgili dostlar, e, kaya mezarlarının yakın plandan çekimleri ben size yapıyorum. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Hani e, bahsetmiştim ya, bir çekiç, bir murç ile bu dağlar e, nasıl delindi, nasıl yapıldı gerçekten çok hayret verici. Hemen üst tarafta Horasan'la kapatılmış fakat döneminde açılmış bir tane kaya mezarı görmektesiniz. Horasan yapısını kullanarak e, yüzeyi kapatılmış fakat daha sonra döneminde açılmış. Tabi bütün kaya mezarlarda olduğu gibi hemen hemen hepsinde e, bunlarda da e, belli e, dikdörtgen veya yuvarlak oymalar veya e, üçgen oymalar bulunmakta. Ben sadece şu an size burada yapılan işçilikleri göstermek istiyorum.
Yani buralara baktıkça insanlar hayretler içerisinde kalmaması mümkün değil. Yine burada e, yapılan işçilikler, oymaları görüyorsunuz. Tabii e, dönem dönem e, bu insanlar medeniyet üzerine medeniyet bindiği için e, açılan kaya mezarlık, mezarlarını başka amaçlarından kullanmışlar. Ondan sonraki gelen bir medeniyet, örnek veriyorum, e, buraları depo olarak kullanmış ya da farklı amaçlarından kullanmışlar. Burada odadan odaya bir geçiş var. Hani hep bahsedilir ya. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi e, bu alan mezar odasının e, mihrap alanı. Hediye, hediye konulan yerler. E, daha sonra e, buralar modernize edilerek, yani e, daha sonra gelen insanların kullanım amaçlı yaptıkları e, mumluklar, nişlikler bulunmakta. Yani şöyle anlatayım. E, daha sonraki gelen medeniyetler bunları tamamen kendi kullanım amaçlarına yönelik e, modernize etmişler. E, şurada gördüğünüz çöp çukuru dediğimiz e, çukurlar. Burası bu mezar odası de zamanında açıldığı için tabii haliyle oradaki objeler de alınmış. Yine e, aynı şekilde bakın burası da daha sonra yine döneminde açılmış. E, odadan odaya bir geçiş. Neydi? Geldiğimiz istikamet burasıydı. Daha sonra e, bura keşfedildikten sonra e, buradaki e, bir odayı daha keşfetmişler ve burayı da bu şekilde açmışlar. E, burası Hafiye on kilometre olan falan bir bölge. Yoğun yerleşimlerin ve antik dönemde yoğun yerleşimlerin olduğu yerler. İnsanlar neden yüksek yerlerde e, barınma ihtiyacı duyuyorlardı? Tabii ki güvenlik. Gene çok zorlu bir alandan çıktık. Ee, burada gördüğünüz gibi buralar kapalı olduğu için buralarda havalandırma bacaları yapılmış. Buradan daha sonraki medeniyet, e, şuradaki e, Horasan sıvı alanlara dikkat ederseniz, hani e, birçok kişi sorar Horasan sıvası nasıl olur diye. E, buraları daha sonraki medeniyet kendi amaçlarına uyarlamak için e, Horasan bir sıvayla sıvamışlar. Yani şöyle söylemek istiyorum. E, en son Osmanlı'nın girmeden önce Ermenilerin yaşantı alanlarından bir yere, daha sonra kendi amaçları için uyarlamışlar buraları. Ve üzerinde burayı göstermek istiyorum. Hristiyanlık döneminde özellikle Katolikler ve Ortodoksların birbirlerinin çatışmalarından dolayı birçok ibadet, ibadethaneler gizli yerlere yapılmaktaydı. Sebebi Katoliklerin baskısı yüzündendi. Dolayısıyla insanlar e, ibadethanelerini veya toplu ibadet yerlerini bu şekilde gizli yerlere yapmaktadır. Şu üst tarafta gördüğünüz gibi yoğun bir ateş yakılmış ve tavan siyahlaşmış orada. Bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz. Oraya çıkmak şu an çok mümkün olmayacak. Hemen üstündeki ne bir oda. Yani buraları görünce insanlar hayretler içinde kalmamak mümkün değil. Yine bir dehlizden giriyorum. Burası da zamanında açılmış bir oda. Şu gördüğünüz alanda ölü sekisi dediğimiz yine sekiler mevcut. Fakat buranın içerisi derin bir şekilde dar bir alanda içeriye doğru gitmekte. Ee, buraya girmek biraz riskli olacağı için e, ben buraya girmeyeceğim. Ve diğer yerleri göstereceğim ben sizlere. Burası çok hakim bir nokta. Çok yüksek bir nokta. İnanın öyle yerler var ki yani oralara nasıl ulaşmışlar, nasıl yapmışlar. Onun da biraz ben bilgisini vereyim isterseniz size. Bu kaya mezarları yapılırken örnek veriyorum şu karşıda görebiliyor musunuz? Yapan usta ilk önce oraya bir merdiven sistemi yapıyordu. O bölgeye merdiven sistemi. Merdiven sistemini yaptıktan sonra içeriye odayı yapıyordu. Odayı, odayı yapıp defin işleri gerçekleştirdikten sonra orası kapatılır ve merdivenler tekrar tıraşlanarak yok edilirdi. Soygun yememesi için. Ve bunun gibi burada yüzlerce belki açılmayı bekleyen bir o kadar daha mezar odaları mevcut. Bakın sunu çukurları burada da aynı şekilde. Burası e, ölü yatağının olduğu yer ve burası da aynı şekilde açılmış döneminde. Evet. Burası, burası kullanım amaçlı yapılmış bir niş. Yani burada aydınlatma olarak kullanılmış.
Şöyle karşıları göstermek istiyorum. Birazdan e, o karşılarda açılmamış mezar odaları var. Onları onları göstereceğim ben size. E, benim tespit ettiğim, bilgim dahilinde olan. E, inşallah onları da göstereceğim değerli dostlar. Şöyle bir çevreyi göstermek istiyorum ben size. Gördüğünüz gibi.